Esselamu Aleykum Rahmetullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve bihi nesta'in. Değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle nasip ederse Nevâkidu'l-İslâm, yani İslâm'ı bozan unsurlar derslerimize devam ediyoruz. Geçen derslerimizde dua şirkini anlatmıştım ve bu hafta ise şirkin diğer çeşitlerinden bahsedeceğim. Allah Azze ve Celle bizleri şirke, küfre düşmekten korusun, muhafaza eylesin. Kardeşlerim, şirkin diğer bir çeşidi ise teşri, kanun koyma, hakimiyet şirkidir. Bir insan Allah Azze ve Celle'nin yasalarını bırakır, Allah'ın kanununu bırakır, yerine kendisi yeni yasalar, yeni kanunlar belirlerse, Allah'ın hükümdarlığına itiraz eder, beşerin hükmünü kabul ederse, bu konuda Allah Azze ve Celle'ye hakimiyette şirk koşmuş olur. Ve bununla ilgili olarak 4 tane ayet-i kerime zikredeceğim. Birincisi Yusuf suresi 40. ayet-i kerime. Burada Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnel hukmu illa lillah. Hüküm yalnızca Allah'ındır. Buradaki hüküm yani egemenlik, hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır. Otoriter olma yalnızca Allah'ın hakkıdır. Ne anlıyoruz buradan? Başkasının hakkı değildir. Yalnızca ve yalnızca ona hastır. Hüküm koyma, teşri yapma, insanlara yasa belirleme hakkı yalnızca Allah'ındır. Yarattığı mahlukata haramı helali belirleme hakkı Allah'ındır. Kimse bu hakkı gasp edemez. İkinci ayet-i kerimemiz ise Araf suresi 54. ayet-i kerimedir. Burada da Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ela lehul halku vel emir. Dikkat edin, yaratmak da emretmek de Allah'a aittir. Yani emretmek, yani hükmetmek de Allah'a aittir. Tebârekallahu Rabbul alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. Kardeşlerim, nasıl ki yaratmak Allah'a has ise emretmek, hüküm koymak, kanun koymak da aynı şekilde Allah'a hastır. Bir insan ben de yaratırım, ben de yaratıcı gibiyim, ben de yoktan var ederim, ben de yaratırım derse, bu konuda Allah'a şirk koşuyorsa aynı şekilde ben de insanlara hüküm koyarım, ben de insanlara haram helal belirlerim. Bu konuda da kişi Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmuş olur. Ve üçüncü ayet-i kerimemiz Kehf suresi 26. ayet-i kerime. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve la yuşriku fi hukmihi ahada. O hükmünde hiç kimseyi ortak kabul etmez. Ahaden diyor Allah. Yani hiç kimseyi egemenliğinde, hakimiyetinde ortak kabul etmez. Peygamberimiz bile sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın mutlak otoritesinde onun ortağı değildir. O da bir kuldur. Abduhu ve Resulü. Hem onun kuludur hem de Resulüdür. Allah Azze ve Celle ile Peygamberimizin yerini karıştırmamamız lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın makamında değildir. O bile Allah'a rağmen bu dinde bir hüküm koyamaz. Allah Azze ve Celle hükmeder, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona tabi olur. Veya Allah müsaade eder, onun izniyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın izniyle bir hüküm koyar. Resulullah bile Allah'ın ortağı değilken nasıl olur da insanlarımız kendileri gibi yemek yiyen, kendileri gibi ihtiyacı olan insanlara Allah'ın yerine koyarak hakimiyet yetkisini onlara verir? Nasıl da hakimiyette onların söz sahibi olduğunu iddia eder. Bu aklen düşünecek asla bir şey değildir. Nasıl bir insan hakimiyet yetkisini, kanun koyma yetkisini Allah'tan başkasına verebilir? Bu düşünülecek, inanılacak gibi bir şey değildir kardeşlerim. Dördüncü ayet-i kerimemiz ise Şura suresi 21. ayet-i kerimedir. Burada Rabbimiz de şöyle buyuruyor. Em lehum şurakâ'u şera'u lehum mined-dini ma lem ye'zen bihillah. Din konusunda yoksa onlara Allah'ın izin vermediği şeyleri kendilerine şeriat yapan, kendilerine kanun yapan ortakları mı var? Şera'u diyor Allah. Yani onlara teşri yapan, kanun yapan Allah'ın dışında ortakları mı var? Bir insan Allah'ın izin vermediği bir şeyi eğer şeriat, eğer kanun yapıyorsa bu ayetin açıkça ifadesiyle şurakâ'u, yani Allah'ın şeriki, Allah'ın ortağı olur. Haşa ve kella. Dolayısıyla bir Müslümanın bunu kabul etmesi düşünülemez. Bir Müslüman zaten bunu reddetmesi gerekir. Bugün kanun koyanlar, insanlara yön vermeye çalışanlar, insanları sevk ve idare etmeye çalışanlar, Allah'ın kanunu değil, kendi cahiliye kanunlarını yürürlüğe sokan insanlar ne diyorlar? Biz haram helal belirleme noktasında kanun çıkarmıyoruz. Bizler sosyal hayat alanında kanun çıkarıyoruz. Sosyal hayat alanı İslam'a dair değil midir? İslam bizim hayatımızda hiçbir gedik, hiçbir boşluk bırakmamıştır. Bizim yemeden içmeye, tuvalete giriş çıkış adabımızı bilene İslam bizlere öğretmiştir. Allah Azze ve Celle'nin izin vermediği bir konuda birisi çıkıp insanlara kanun yapıyorsa, teşri yapıyorsa, birileri de bunları tatbik ediyorsa o kişi Allah Azze ve Celle'ye şirk koşuyordur hakimiyet noktasında.
Allah Azze ve Celle zinaya izin vermiş midir? Allah faize izin vermiş midir? Allah kumara izin vermiş midir? Allah içkiye izin vermiş midir? Ve daha nice sayamayacağımız haramlara Allah Azze ve Celle izin vermemiştir. İşte Allah diyor ki işte benim sizlere izin vermediğim konularda birileri size gelirse, teşri kanun yaparsa onlar benim ortağım olur. Bu da imkansızdır kardeşlerim. Allah'ın şeriki, ortağı yoktur. Müslümanlara düşen Allah'ın izin vermediği şeyleri kendilerine serbest yapan, kendilerine meşru göstermeye çalışan kurum, kuruluş ne varsa onları reddetmesi gerekir. İkinci şirkin çeşidi ise teşri, kanun koyma, hakimiyet şirkidir kardeşlerim. Bu da asrımızın en büyük fitnesidir. İbn-i Teymiye'nin bu konuda Mecmu'l Fetavada güzel bir nakli var. Bunu da zikredelim. İbn-i Teymiye bu güzel naklinde diyor ki: Vel insanu mete hallelel haramel mucma aleyh ev harramel halalel mucma aleyh ev beddele şer'el mucma aleyh kâne kafiren mürtedden bi ittifakil fukaha. İnsan her ne zaman hakkında icma bulunan haramları helal kılarsa yahut hakkında icma bulunan helali haram kılarsa yahut hakkında icma bulunan kanunları değiştirirse fakihlerin yani alimlerin ittifakıyla, icmasıyla kafir ve mürted olur. Müslümansa bu fiili yapmışsa kafir olur kardeşlerim. Mürted olur. Ümmetin tamamen haram kabul ettiği şeyleri birileri serbest yaparsa, ne gibi? Zina gibi, faiz gibi, kumar gibi, içki gibi. Kim bunları serbest yaparsa, meşru göstermeye çalışırsa alimlerin ittifakıyla böyle kanunları yapanlar kafir olur kardeşlerim. Aynı şekilde bir kimse helali haram yaparsa, yasaklarsa bu da aynı şekilde ne olur? Allah Azze ve Celle şerik, ortak koşmuş ve alimlerin ittifakıyla küfre düşmüş olur. Ne gibi? Günümüzde ikinci evlilik nedir? İslam'da helaldir. Birisi dese ki bizim ülkemizde ikinci evlilik, hayır kardeşim yapamazsınız, yasaktır. Biz böyle bir kanun çıkardık. İşte bunu yapan, kanunu koyan kimseler, bunu tatbik eden kimseler ümmetin ittifakıyla kafir olur. Müslümansa bu fiilleri yapmışsa mürted olur kardeşlerim. İslam dininin dışına çıkmış olur. Ev beddele şer'el mucma aleyh, ya da şeriatı değiştirirse, yani Allah'ın koymuş olduğu kesin hükümleri değiştirirse bütün alimlerin ittifakıyla kafir ve mürted olur. İbn-i Teymiye Mecmu'l Fetavada bunu zikrediyor.
Aynı şekilde onun talebesi olan İbn-i Kayyim el-Cevziye, o da bu icmayı zikretmektedir. Buna göre kardeşlerim, bir insan Allah'ın kanunlarını değiştirirse, yani yasağını serbest, serbesti ise yasak yaparsa bu adam alimlerin ittifakıyla kafir olur. Allah Azze ve Celle bizleri şirke küfre düşmekten korusun, muhafaza eylesin. <coughs> Ve bir de kardeşlerim, şirkin üçüncü çeşidi ise itaat şirkidir. İtaat şirki de nasıl olur? Bir insan Allah Azze ve Celle'nin kanunlarını bırakır, Allah'ın kanunlarını açıkça muhalefet eden kanunlara tabi olursa, onları severse, onlara destek verirse, bu konuda onlara itaat ederse, itaat şirkinin içerisine düşmüş olur. Bir Müslümanın Allah'a ve Resulüne itaat etmesi lazımdır. Ama Allah'a ve Resulüne açıkça muhalefet eden, başkalarının kanunlarına tabi olursa, onlara itaat ederse, onlara destek verirse, itaat şirkini işlemiş olur kardeşlerim. İtaat ise üç şekilde olur. Birincisi teşri, kanun koymanın, yani Allah'ın şeriatına muhalif kanun koyanlara itaat etmek bu konuda şirk olan itaattır. Neuzubillah, kişi tövbe etmediği takdirde Allah Azze ve Celle onu bağışlamayacaktır. Çünkü şirkin içerisine girmiştir. İkinci bir itaat şekli de haram olan itaattır. Bu da nedir? Yani kişinin alkol içenlere yardım etmesi, onlara alkol içmesi için mekan ayarlaması ve alkol içenlerin malzemelerini taşıması, bu da haram olan itaattır. Üçüncü bir itaat çeşidi de vardır ki o da nedir? Mübah olan itaattır. Yani kafirlerin Allah'ın şeriatına aykırı düşmeyen kanunlar çıkarması, bir Müslümanın ona itaat etmesi bu konuda şirkin içerisine düşmez, haramın içerisine düşmez. Mübah bir iş yapmış olur. Ne gibi? Trafik ışıklarında durmak gibi. Ya da kafirlerin Allah'ın şeriatına aykırı düşmeyen sağlık konusunda kanun çıkarmaları da, bu da şeriata aykırı düşmüyorsa bu konuda itaat etmek ise mübah olan bir itaattır. Ama benim bugün bahsedeceğim şirk olan itaattır. Allah Azze ve Celle bizleri şirkin, küfrün her türlüsünden muhafaza eylesin. Günümüzde, asrımızda birçok insan itaat şirkine bulaşmış durumdadır. Bununla ilgili olarak da 3 tane ayet-i kerime zikredeceğim. Bunlardan bir tanesi Muhammed Suresi 25. ayet-i kerime. Ve Rabbimiz burada şöyle buyuruyor.
İnnellezîne irteddu alâ edbârihim min ba'di mâ tebeyyene lehumul huda eşşeytanu sevvele lehum ve emlâ lehum. Hidayet kendilerine apaçık belli olduktan sonra gerisin geriye dönenler, mürtetleşenler, şeytan onlara süslü göstermiş ve uzun emellerle onları kandırmıştır. Kardeşlerim, bir grup insan var. Bunlar hidayet yolunu bulmuş, hidayetle tanışmış, hidayet kendilerine belli olmuş ama buna rağmen dinden geri çıkmışlar. Hidayetle tanıştıktan sonra, dosdoğru yolu gördükten sonra dinden çıkmışlar. Peki niçin dinden çıkmışlar? Bunu da Rabbimiz Muhammed Suresi 26. ayet-i kerimede açıklıyor. Ve diyor ki ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ, bunun nedeni onların قَالُوا لِلَّذِينَ كَرِهُوا مَا نَزَّلَ اللّٰهُ سَنُطِيعُكُمْ فِي بَعْدِ الْاَمِرِ. Bunun nedeni onların Allah'ın indirdiğinden hoşlanmayanlara, Allah'ın indirdiğini kerih görenlere sizlere bazı işlerde itaat edeceğiz demelerindendir. Vallahu ya'lemu israrahum. Allah onların ise sırlarını bilendir. Kardeşlerim, niçin dinden çıkmışlar? Allah'ın indirdiğini hoş görmeyen, Allah'ın indirdiğini kerih görenler var. Tıpkı bugünün parlamenterleri gibi. Şeriatı, Allah'ın kanununu istemiyorlar. İstese bile, sevdiğini iddia etse bile yaptığı ameller bunun aksini ifade ediyor. Böylesi adamlara, Allah'ın indirdiğini kerih gören, Allah'ın indirdiğinden hoşlanmayanlara sizlere bazı konularda itaat edeceğiz demek, böyle demeleri onları mürtet yaptı. Onları İslam dairesinden çıkardı. Her işte itaat edeceğiz demiyorlar. Ayet-i kerimede ne diyor? Fi ba'dil emir. Bazı işlerde itaat edeceğiz diyorlar. Ya bugün her konuda itaat edenler, onlara toz kondurmayanlar, onları Müslüman görenler, onlar ise küfrün, şirkin en alasının içerisindedirler. Kardeşlerim, bir insan kafirlere, Allah'ın indirdiğini kerih görenlere bu konularda sevip destek verdiği zaman onlara her işte itaat etmiş olur. Adam insanlardan aldığı yetkiyle, insanlardan aldığı destek ile, oy ile ne yapıyor? 5 yıl boyunca kanun çıkarıyor. Bazı işlerde itaat edeceğiz diyenlere Allah mürted oldu diyor. Eğer ki bir insan her işte itaat ediyorsa o küfrün ve şirkin bataklığının içerisine düşmüş olur kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'nin şeriatıyla hükmetmeyenler, Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenlere fiye ba'dil emir, sizlere bazı konularda itaat edeceğiz demek, bazı işlerde size uyacağız demek, bu bir irtidattır, bu bir dinden dönmedir, bu bir küfürdür kardeşlerim. Onun için buna dikkat etmemiz lazım.
İkinci ayetimiz ise En'am suresi 121. ayet-i kerime. Burada da Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَلَا تَأْكُلُ مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ وَاِنَّهُ لَفِسْقٌ. Allah'ın adı anılmayan hayvanlardan yemeyin. Çünkü bu şekilde davranış fasıklıktır. Ve inne şeyatine leyuhune ila evliyaihim liyucadilukum. Şüphesiz ki şeytan dostlarına fısıldar, vahyeder. Niçin? Liyucadilukum. Sizinle mücadele etmeleri için. Sizinle mücadele etmesi için şeytan dostlarına fısıldar. Ve in ata'tumuhum innekum lemüşrikun. Eğer bu konuda onlara itaat ederseniz sizler de müşriklerden olursunuz. Bu ayet-i kerimeyi kardeşlerim iyi anlayabilmemiz için ayet-i kerimenin indiği dönemi ele almamız lazım. Kısaca ben hulasa özet olarak geçeceğim. Müşrikler diyorlar ki Müslümanlara, ey Müslümanlar, sizler Allah'ın rızasına uyduğunuzu iddia ediyorsunuz ama kendi kestiğinizi yiyorsunuz ama Allah'ın kılıcıyla ölen hayvanları niçin yemiyorsunuz? Bu yani kendi kendine ölen hayvanları öldüğünde onlar diyorlardı ki Allah'ın kılıcıyla ölmüş. Siz bunlardan yemiyorsunuz. Ve Müslümanların böyle aklına şüpheler atıyorlardı. Bu da Müslümanların kafasını bulandırıyor, şüpheye düşüyorlar. Onlara diyorlar ki biz kendi kestiğimizi yiyoruz ama Allah öldürüyor, kendi kendine ölüyor, biz ise onu yemiyoruz. Halbuki bu nedir? İşte bu şeytanın fısıldısıdır. Çünkü Allah kendi kendine ölen, yani şer'i kesim olmadığı müddetçe kendi kendine ölen bir hayvanın yemesini bizlere haram kılmıştır. O leştir, murdardır. Yani o yiyilmez. Şeytan bu vesveseyle ne yapıyor? Onlara süslü gösteriyor. İnsanların Allah'ın kesin yasaklaması olmasına rağmen ne yapmaya çalışıyor? Fısıldıyor. Müslümanlarla mücadele etmek için. Onlara bu ameli süslü göstermek için. Ve Allah da diyor ki ve in ata'tumuhum innekum lemushrikun. Eğer siz onlara bu konuda yani itaat ederseniz, hayvanı sırf bu gerekçeyle yerseniz o zaman sizler de müşrik olursunuz. Kardeşlerim, bir insanın ölü eti yemesi haramdır. Allah Azze ve Celle buna niçin şirk dedi? Niye yerseniz müşrik olursunuz dedi? Normalde ölü eti yemek insanı günaha sokar. Haramdır. Ama birisi çıksa dese ki ölü eti yemek serbesttir. Ne olacak kardeşim? Ölü eti yemek de caizdir. Yapabilirsiniz. Sen de bu konuda onlara itaat edersen işte bu seni şirke götürür. Bu konuda ise şirk olan itaatin içerisine düşmüş oluruz. Allah bizleri korusun. Bu ise insanı dinden çıkarır. Günümüzde de insanlar Allah'ın kanunlarını değiştiriyorlar.
İnsanlarımıza demokratik seçimlerde de diyorlar ki gelin bizlere itaat edin, bizlere oy verin, bizlere destek verin. Eğer insanlarımız bu konuda onlara itaat ediyorlarsa, onları seviyorlarsa bu ayet-i kerimenin muhatabı olurlar. Ve in ata'tumuhum innekum lemüşrikun. Eğer onlara itaat ederseniz sizler de müşriklerden olursunuz. Çünkü onlar Allah'ın şeriatına muhalif kanunlar çıkarıyorlar. Başka yasalar vaaz ediyorlar. Sizler de bu konularda onlara destek verirseniz şirkin içerisine düşmüş ve müşriklerden olmuş olursunuz. Bu konuyla ilgili olarak Seyyid Kutub'un En'am suresi 121. ayet-i kerimesine bakmanızı tavsiye ediyorum. Seyyid Kutup diyor ki Müslüman dahi olsa birisi hakimiyet noktasında Allah'ın şeriatına aykırı muhalif kanunlar koyanlara bazı haklar verirse Müslüman dahi olsa Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmuş olur. Şimdi bu fetvayı veren Seyyid Kutup. Şimdi biz Seyyid Kutup'un bu fetvasını alacağız, amel edeceğiz. Evet, Allah ona rahmet etsin, güzel bir fetva söyledi. Ama bugün bazı gruplar Seyyid Kutup'a şehit diyorlar. Evet, şehittir. O zaman şehit olan bu Seyyid Kutup'un da fetvasını kabul edin. Seyyid Kutup'un En'am suresi 121. ayet-i kerimenin tefsirine bakın. O zaman Seyyid Kutup'a da mı tekfirci diyeceksiniz? Ona da mı harici diyeceksiniz? Kim hakimiyet meselesinde Allah'tan başkasını hakimiyet, kanun koyma, yasa belirleme hakkını verirse, onlara tabi olursa Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmuş olur kardeşlerim. Üçüncü ayet-i kerimemiz ise Ali İmran suresi 149. ayet. Burada da Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Allah iman edenleri kendisine muhatap kabul ediyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, in tuti'ullezine keferu. Şayet kafirlere itaat ederseniz yeruddukum ala aqabikum fetenqalibu hasirin. Eğer kafirlere itaat ederseniz sizleri topuklarınızın üzerine gerisin geriye çevirirler. Hüsrana uğramış bir şekilde sizler de dönersiniz. Kardeşlerim, bu anlattığım itaat şirk olan itaattır. Allah Azze ve Celle'nin kesin yasak kıldığı ya da kesin emrettiği şeylere muhalefet eden itaat bu küfür olan itaattır. Yani Allah'ın kanununa muhalif kanun koyanlara itaat etmek kişinin İslam'ını bozacak, kişinin ebedi hayatını hüsrana koyacak itaatlerden bir tanesidir. Ve bir de kardeşlerim, sevgide şirk vardır. Bu da bir kişinin Allah Azze ve Celle'yi sevmesi gibi bir futbol takımını ya da bir hocayı ya da bir alimi ya da bir parayı Allah Azze ve Celle'yi sever gibi sevmesi, bu da nedir? Sevgide olan şirk çeşitlerinden birisidir.
Ve Rabbimiz Bakara suresinde şöyle buyuruyor. Ve minen nasi, insanlardan öyleleri var ki men yettehizu min dunillahi endaden, Allah'a başka varlıkları ona denk tutarlar. Yuhibbunehum kehubbillah, Allah'ı sever gibi onları severler. Vellezine amenu eşeddu hubben lillah, İman edenlerin Allah'a olan sevgileri ise daha sağlamdır, daha kuvvetlidir. Allah Azze ve Celle'yi sever gibi bir mahlukatı sevmek, bir hocayı sevmek, bir alimi sevmek, bir futbol takımını sevmek, Allah'a karşı onu Allah'tan üstün görmek, sevgiyi yüksek makamda onun için hissetmek nedir? Bu da sevginin içerisinde şirktir kardeşlerim. Bundan da Allah Azze ve Celle hepimizi korusun, muhafaza eylesin. Bir de diğer bir şirk çeşidi ise teşride, hükmetmede de şirkin çeşidi vardır. Hüküm koymada. Bunun için de Rabbimiz Nisa suresi 59. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, atiullaha ve atiur rasule, Allah'a ve Resulüne itaat edin ve ulul emri minkum, sizden olan emir sahiplerine de ne yapın? İtaat edin. Fe in tenaza'tum fi şeyin, herhangi bir konuda anlaşmazlığa düşerseniz ferudduhu ilallahi ve rasuli in kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahiri. Eğer herhangi bir konuda anlaşmazlığa düşerseniz bunu Allah'a ve Resulüne götürün. Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız. Zalike hayru ve ahsenu tevile. Bu sonuç bakımından daha da güzeldir. Yani bir Müslüman anlaşmazlığa, sıkıntıya düştüğü konularda Allah'ın ve Resulünün hükmüne gitmesi lazım. Şeriata gitmesi lazım. Eğer Allah'a ve Resulüne gitmez, aşiret reislerine gider, başkalarına gider, başkalarının kanunlarına giderse, onlardan hüküm isterse bu da hükümde şirk olur ve burada da hüküm şirkinin içerisine düştüğü gibi ahiretini de harap eder kardeşlerim. Kardeşlerim, bir de müellif birinci metinde şunu da zikretti. Ve minhu ezzebhu li gayrillâhi kemen yuzbehu lil cinni ev lil kabri. Kim Allah'tan başkası adına cinler ve kabirler için kurban keserse bu da şirk olan amellerdendir. Allah Azze ve Celle'den başkasına kurban kesmek bunlar nedir? Şirk olan amellerdendir. Müellif bunu zikrediyor. Yani eskiden müşrikler ne yapıyorlardı? Putları üzerine kurbanlar kesiyorlardı. Müslümanların da bunu yapmaması, yalnızca Allah adına kesmesi isteniliyor. Ve Rabbimiz Kevser suresinde şöyle buyuruyor. Fesalli li rabbike venhar. Rabbin için namaz kıl ve kurban kes.
Ve bir de Rabbimiz En'am suresi 162. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Kul de ki inne salati, şüphesiz ki benim namazım ve nusuhi ve benim kurbanım ve mehyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Hayatım ve ölümüm de alemlerin Rabbi olan Allah içindir. İbn-i Kesir bu ayet-i kerimenin tefsirinde şöyle diyor. Allah Azze ve Celle'nin dışında başkasının adına kurban kesenler, yani müşrikler ne yapıyorlardı? Putlara kesiyorlardı. O yüzden Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimesinde diyor ki Kul inne salati ve nusuki. Benim namazım da kurbanım da Allah içindir. Yani namaz nasıl Allah için yapılıyor? Kurban da nasıl Allah için kesilmesi gerekir? Allah'ın dışında kesilmesi, Allah'ın dışında başka varlıklara yapılması bu şirk olan amellerindendir. Bir Müslümanın bundan sakınması gerekir. Yani Allah dışında başka varlıklara kurban kesmesi, cinlere, kabirlere kesmesi şirk olan amellerdendir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahiri fel yukrim dayfehu. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kimse misafirine ikramda bulunsun. Yani misafirimize ikramda bulunacağız. Yani misafirimiz geldiği zaman misafirperverliğimiz için ona kurban kesmemizde, yani Allah adına keseceğiz, ona ikramda bulunmamızda bir sıkıntı, bir beis yoktur. Aynı şekilde davet ettiğimizde birilerini onlara kurban kesmemizde bir beis yoktur. Ama bunun dışında cinlere, kabirlere, başka varlıkların adı üzerine kesmek, bunlar şirk olan amellerdendir. Kişi bunları yaptırdığı takdirde İslam dairesinden çıkar. Neuzubillah, dünyasını serap, ahiretini ise harap eder. O yüzden böylesi amellere de dikkat etmemiz lazım. Allah Azze ve Celle bizleri şirkin ve küfrün hepsinden korusun, muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı dini üzerinde sabit kılsın. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.